Maç haberlerine gelelim şimdi. Ara geçiş yaptım radyoda dinleyenler için.
Maç haberi derken?
Yani maçla ilgili diğer haberler.
Peki. Akşam. Şöyle diyeceksin. Programımız devam ediyor sayın dinleyiciler.
Bilmiyorum, ben TRT kökenli değilim, sen bilirsin.
Evet, akşam bak Ömer yeni transferimiz. Derbi zaferinin ardından ilginç bir olay yaşandı. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım galibiyeti sevinçle kutlarken maçı izleyen Hidayet Türkoğlu ile bir süre sohbet etti. Yıldırım Ali Koç ve NBA'de forma giyen Hido ile konuşurken yanlarından geçen kaptan Ömer'i gel Ömer gel diye çağırdı. Sohbete Onan da dahil oldu. Başkan Yıldırım espriyi patlattı. Ömer yeni transferimiz Hido ile tanış. Bu espri ise bomba bir transferin müjdesi gibiydi. Bilindiği gibi Hido kariyerini Türkiye'de tamamlayacağını açıklamıştı. Fenerbahçe maçlarını kaçırmayan Hidayet'in NBA'de 2011-2012 sezonunda uygulanması beklenen grev nedeniyle yılı boş geçirmemek için Avrupa'da oynaması bekleniyor. Eğer bu grev kesinleşirse Hido gelecek sezon için Fenerbahçe forması giyebilir.
İlginç.
Peki.
Bayağı bir oyuncu akımı olacak galiba Avrupa'da değil mi bu sene?
Maç haberleri. Öyle görünüyor.
Euroleague bayağı bir eğlenceli olacak gibi.
Tabii. Bayağı güzel olacak.